Evet arkadaşlar merhabalar. Ali Hoca ile uzunluk ölçme problem çözümleri dersine hoş geldiniz. Daha önce çevirmelerle ilgili üç tane video çekmiştik. Bu videomuzda da uzunluk ölçüsüyle ilgili problemler çözeceğiz. Evet, başlayalım. Birinci problemimiz, öncelikle bir problemin çözümü iyi okumadan geçiyor. O yüzden lütfen problemi çok dikkatli ve sakince okuyalım. Evet. Her gün beş kilometre yürüyüş yapan Ahmet Zeki. Evet, her gün beş kilometre yürüyüş yapan Ahmet Zeki. Bir haftada kaç metre? Evet, burası çok önemli bakın. Kaç metre? Evet. Ne dedi? Günde beş kilometre. Günde beş kilometre. Öyleyse haftada dediğine göre buradaki hafta sözcüğü bize şifreli bir sözcük arkadaşlar. Haftanın altında şifre var. yedi gün var. Haftanın altında yedi gün var. Her gün beş kilometre yürüyor. Öyleyse her gün için beş kilometre yedi gün boyunca. beş kere yedi. Daha sonra bu bulduğumuz sonuç, biliyorsunuz günde kilometre yürüdüğü için sonucu biz kilometre cinsinden bulmuş olacağız. Ama dikkatli okuduğumuzda şunu göreceğiz ki bize kaç metre diye soruyor. Öyleyse önce çözümü yapıp metre cinsinden cevabı yazacağız arkadaşlar. Burada beş kere yedi, beş kere yedi eşittir otuz beş kilometre. otuz beş kilometre. Ama bunu bulmamız bize yetmiyor. Bize bunu metre cinsinden söylememiz isteniyor. Metre cinsinden. Öyleyse şu basamaklarımızı tekrar hatırlıyoruz. Kilometre basamağından metre basamağına iniş mi var, çıkış mı var? Tabii ki iniyoruz. Adını söylemediğimiz iki basamağı, söylemediğimiz iki basamağımız vardı. Bir kilometreden metreye üç basamak iniyorduk. Her basamak için bir sıfır koyarak toplam üç sıfır ekliyorduk. O zaman otuz beş, üç sıfırımızı koyduğumuzda otuz bin, otuz beş bin metre sonucunu yazıyoruz. Yürü, otuz beş bin metre yürüdü diyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu birinci sorumuzdu. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinci probleme geçiyoruz. Terzi gömlek dikmek için bir metre seksen santim kumaş kullanmaktadır. Bu terzi elli metrelik bir top kumaştan en fazla kaç tane gömlek dikebilir? Şimdi terzimiz bir gömlek için bir metre seksen santim kumaş kullanıyor. seksen santim. Elimizde de elli metre kumaş var. elli metre. Şimdi arkadaşlar bu soru için elli metrenin içinden bir metre seksen santimlik kumaşları alıp alıp gömlek dikeceğiz. Bakalım kaç tane? Yani elli metrelik kumaşı bir metre seksen santime payla bir metre seksen santim, bir metre seksen santim paylaştıracağız. Ancak şöyle bir durum var. Bakın buradaki seksen santim bir de bir metre. Burada metre var. Bunların hepsinin aynı cinsten olması gerekiyor. O yüzden burayı santime çeviriyorum. yüz seksen santim. Arkadaşlar burayı da santime çeviriyorum arkadaşlar. elli metreyi santime çevirirken biliyorsunuz ne demiştik? Metre basamağından adını söylemediğimiz basamağa ve oradan santime inmek için iki basamak iniyoruz ve iki sıfır ekliyoruz. beş bin santim. Evet arkadaşlar. Şimdi artık beş bin santimi, beş bin santimi, beş bin santimi yüz seksen yüz seksen paylaştırabilirim arkadaşlar. beş bin santimi yüz seksen yüz seksen paylaştırabilirim. Öyleyse ellinin içinde yüz beşin içinde yok, ellide yok, beş yüzün içinde yüz seksen iki defa. iki kere sıfır sıfır, iki kere sekiz on altı, iki kere bir iki üç, sıfır, beşten bir aldık on, ondan altı çıktı dört, burası bir, burası dört kalmıştı, burası on olmuştu. Evet, yüz kırkın içinde yüz seksen yok. bin dört yüzün içinde, şimdi sıfırı da indirdik buradan arkadaşlar aşağıya. bin dört yüzün içinde yüz seksen arayacağız. yedi defa diyelim. yedi defa. yedi kere sekiz elli altı. yedi kere bir yedi. beş de elde on iki.
Yani yedi kere sıfır sıfır şurada arkadaşlar. yedi kere sekiz elli altı. yedi kere bir yedi. iki de beş de elde on iki. Evet. sıfır. ondan altı çıktı dört. üçten iki çıktı bir ve sıfır. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizde yüz kırk metre kumaş kaldı. yüz kırk santim kumaş kaldı. Artık bununla gömlek dikilmez. yüz seksen santimlik gömlek, gömlekler için harcadık. yirmi yedi tane gömlek diktik. Kaç gömlek diktik? yirmi yedi gömlek dikilir. Geriye de sormamış ama geriye de ne artar? yirmi yedi gömlek. Şu kadar gö-, bu da artan kumaş santim. Bu kadar artar. Artar. Evet, bu da artan kumaşımız arkadaşlar. Evet. Demek ki elli metre kumaşı paylaştırdığımızda paylaştırdığımızda bu şekilde yirmi yedi gömlek dikiyoruz. Elimizde yüz kırk santim kumaş. Evet arkadaşlar. Üçüncü problemimiz. Üçüncü problemimiz Belinay on dört kilometre uzunluğundaki bir yolun yarısını yürürse kaç metre yürümüş olur? Bakın arkadaşlar, bize verilen on dört kilometrelik bir yol. on dört kilometre. on dört kilometrelik bir yol. Bu yolun yarısını yürüyor. Yani şöyle bir yol düşünün. Yol on dört kilometre. Şekil çizmek çok önemli çocuklar problem çözümünde. Bu yolun tam yarısına kadar geliyor. Yani bu tarafını yürüyor. bir, iki. Yarım ne demek? Yarısı ikiye bölmek demek. Yani on dört bölü iki. O da eşittir yedi. İki tane yedimiz var. yedi, yedi kilometre, yedi kilometre. Bunlardan bir tanesini ne yapmış? Belinay yürümüş. Yani yolun ilk kısmını yedi kilometresini yürümüş. Ama bize soruda ne diye soruyor arkadaşlar? Dikkatle bakalım. Bu soru çok önemli. Sorunun kısmına kaç metre? Bizim elimizdeki yedi kilometre olduğuna göre yedi kilometre eşittir. Kilometre basamağından tekrar hatırlatıyorum. Kilometreden metreye artık ezbere biliyorsunuz. üç tane sıfır ekliyorum. yedi bin metre yürümüş olur arkadaşlar. yedi bin metre yürüdü. yedi bin metre yürüdü.
Evet, yedi bin metre yürüdü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi bin metre yürüdü. Evet arkadaşlar, dördüncü problemimiz. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Tuana bir metre doksan beş santim yüksekliğindeki kapıyı. Evet, Tuana'nın elinde bir kapı varmış. Ve bu kapının yüksekliği ne kadarmış? bir metre doksan beş santim. bir metre doksan beş santim. bir metre doksan beş santim. Kapıyı on üç karış olarak ölçüyor. Bu kapıyı elimizle, eliyle karış yapıyor. Eliyle karışlıyor ve kaç karış geliyor? on üç karış geliyor. Öyleyse Tuana'nın bir karışı kaç santimdir? Bir karışı kaç santimdir? Arkadaşlar burası bir metre doksan beş ise burayı biz ortadan metreyi kaldırdığımızda yüz doksan beş santim diyeceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan silgi alalım. Şunu düzeltelim. Şunu da düzeltelim. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi burayı doğru yazalım. doksan beş. Şunu da doğru yazalım. doksan beş. yüz doksan beş santim bölü on üç karış olduğuna göre on üç karış atacağız. Evet. on birin içinde on üç yok. on dokuzun içinde on üç bir defa. bir kere on üç, on üç çıkarıyoruz. altı, sıfır, beşi aşağı indiriyoruz. altmış beşin içinde on üç, beş defa arkadaşlar. beş kere on üç, altmış beş. Çıkartıyoruz. sıfır, sıfır. Demek ki kapıyı on beş santimlik eliyle on beş santimlik eliyle karışlıyormuş Tuanna ve karışının boyu on beş santimmiş. Bu karışı on beş santimmiş. Kapının boyunu buradan karışladığı zaman on üç karış gelmiş. Cevabımız Tuanna'nın eli on beş santimmiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi, şimdi beşinci soruya geldik. Beşinci sorumuzda hemen okuyoruz. Hasan amca bir kenarı doksan iki metre olan kare şeklindeki bahçesinin. O zaman neymiş? Hemen şekil çiziyoruz. Bir kare bahçemiz var. Bir kenarı doksan iki metre. Burası doksan iki metre ise bu kenarlarda doksan iki metredir. Yani dört tane doksan iki metresi vardır arkadaşlar. Etrafına üç sıra dikenli tel çekecek. Yani burayı üç defa tur atacak. bir, iki, üç defa tur atacak. Buna göre Hasan amcanın kaç metre tele ihtiyacı vardır? Kaç metre tele ihtiyacı vardır? Şimdi arkadaşlar bu bahçenin önce etrafını bilmek zorundayız. Bu bahçenin etrafını bilmek zorundayız. Elimizde dört tane doksan iki metre var. Bu bahçenin etrafı. dört kere iki sekiz. dört kere dokuz otuz altı. Bu arkadaşlar üç yüz altmış sekiz metre bahçenin bir defa etrafını dolandığımızda, yani buradan teli alıp şuradan alıp teli bir sıra geldiğimizde üç yüz altmış sekiz. Tekrar bir sıra daha tel alıyoruz. Bir sıra daha tel alıyoruz. Bir üç yüz altmış sekiz daha. Sonra bir sıra daha tel alıyoruz. Toplam üç sıra tel çekiyoruz. üç kere üç yüz altmış sekiz arkadaşlar. üç kere sekiz yirmi dört. üç kere altı on sekiz. iki de elde yirmi. üç kere üç dokuz. iki de elde on bir. Tam bin yüz dört metre tele ihtiyacı vardır. Demek ki Hasan amca bahçenin etrafını üç defa tel ile dolandığında bin yüz dört metre tele ihtiyacı vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi altıncı sorumuzun çözümüne geçiyoruz. Problemimizi bir yandan okurken mutlaka not almayı ve şekil çizmeyi unutmuyoruz. Problem çözmede acelemiz yok. Sakin sakin, adım adım, yavaş yavaş gidiyoruz. Evet. Şimdi şuradan başlayalım. Evet. Bir hayvanat bahçesinde bulunan dört zürafanın boyları sırayla dört tane zürafa dört metre on beş, santim. beş metre elli dört santim. Dur arkadaşlar şunu temizleyelim. Yeniden güzel yazalım. Bir daha yazmak zorunda kalmayalım. dört metre on beş, beş metre elli dört, hmm, beş yüz otuz iki santim, yani beş metre otuz iki santim ve dört metre altmış iki santimdir. dört metre altmış iki santimdir. Bunların boyunu topladığımızda kaç metre kaç santimdir? Zaten alt alta yazdık arkadaşlar. Bu dört zürafanın boyunu topluyoruz. Biz bir tek şurada beş yüz otuz iki santim dediğini hemen kolayca yüzler basamağından şöyle ayırarak santime çevirdik. beş metre otuz iki yaptık. Onu burada kendimiz yaptık. Diğerleri zaten bu şekildeydi. Evet. Toplayalım. beş, dokuz, on bir, on üç. on üçün üçü. Elde var bir. bir, altı, dokuz, on beş. Bir de elde var vardı. on altı. Arkadaşlar buraya on altıyı yazarsam ne olur bakın. on altı. on altı yazamam. on altı yazarsam şöyle olur arkadaşlar. yüz altmış üç olur. Buranın yüzü bir metredir. Onu buraya alıyorum arkadaşlar. on altının birini buraya alıyorum. altısı burada kalıyor. Evet. Evet. on altının altısı elde var bir. dört, beş, on, on beş, on dokuz. Demek ki neymiş? on dokuz metre altmış üç santim. dört zürafanın boyu on dokuz metre altmış üç santimetreymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedinci sorunun çözümüne geldik. Her gün elli altı metre çukur kazabilen bir sondaj makinesi. Hani su çıkarmak için yeri kazan, petrol çıkarmak için kazan makineler var ya. Her gün elli altı metre çukur kazabiliyormuş. elli altı metre günlük elli altı metre. dokuz yüz elli iki metre derinliğe kaç günde iner? Yani dokuz yüz elli iki metre inmiş olacak ve her gün elli altı. O zaman biz dokuz yüz elli ikiyi her gün için elli altı elli altı paylaştırırsak, dokuz yüz elli ikiyi elli altı elli altı paylaştırırsak kaç gün sürdüğünü bulabiliriz arkadaşlar. dokuz yüz elli ikiyi elli altışar elli altışar her gün için elli altı kazacağız. Her gün için elli altı kazacağız. Yani elli altı elli altı eksilteceğiz dokuz yüz elli ikiyi. Şimdi doksan beşin için elli altı bir defa. Bir kere elli altı elli altı arkadaşlar. beşten altı çıkmaz. Burası on beş. Burası sekiz. on beşten altı çıktı dokuz. sekizden beş çıktı üç. iki aşağıya. üç yüz doksan ikinin içinde altı. Ee, yedi defa olması lazım arkadaşlar. Evet, yedi defa olduğunu tahmin ediyorum. Bakalım altı kere yedi kırk iki, elde var dört. beş kere yedi otuz beş, dört daha otuz dokuz. Evet, tam sonuç çıktı arkadaşlar. Bakın kalan da yok. elli altı metre on yedi gün boyunca on yedi gün boyunca her gün elli altı metre kazan bu makina toplam dokuz yüz elli iki metreye ulaşmıştır. Kaç gün boyunca? on yedi gün boyunca. Evet, on yedi gün boyunca on yedi gün boyunca kazı yapan sondaj makinesi günde elli altı metre ile buraya ulaşmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuzun çözümüne geldik. Dikkatli okuyoruz. sekiz kilometre üç yüz yetmiş beş metre yükseklikte uçan bir uçak. Evet, bizim şöyle bir uçağımız var. Böyle bir uçağımız var. Uçağımız uçuyor havada. Resmim de çok güzel değil mi? Evet, uçağımız havada uçuyor. sekiz kilometre üç kilometre üç yüz yetmiş beş metre yükseklikte. üç yüz yetmiş beş metre. Yerden yüksekliği, uçağın yerden yüksekliği aa, bu kadar. Bir uçak iki bin dört yüz otuz bir metre alçalırsa, yani tekrar buradan dönüp aşağı inerse, iki bin dört yüz otuz bir metre inerse yerden yüksekliği kaç metre olur? Şimdi arkadaşlar bakın, burası kilometre ve metre. Bize verilen iki bin dört yüz otuz bir ise metre. O zaman yukarıdakinin ile aşağıdakinin aynı olması için hepsini metre cinsinden yazıyorum arkadaşlar. Yukarıdakini metreye çevirmek için aradan bunu kaldırıyorum. sekiz bin üç yüz yetmiş beş metre uçağın yüksekliği. Ne kadar alçalıyor? iki bin dört yüz otuz bir metre. iki bin dört yüz otuz bir metre alçalmak, eksilmek. O zaman çıkarma işlemi. beşten bir çıktı dört. yediden üç çıktı dört. üçten dört çıkmaz. Burası olur on üç, yedi. on üçten dört çıktı dokuz.
yediden iki çıktı beş arkadaşlar. beş bin dokuz yüz kırk dört metre. Demek ki uçak iki bin dört yüz otuz bir metre alçalarak beş bin dokuz yüz kırk dört metreye yerden yüksekliğe inmiştir arkadaşlar. Evet. Uçağın yerden yüksekliği beş bin dokuz yüz kırk dört metredir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dokuzuncu soruya geldik. Her bir katının yüksekliği iki metre altmış santim olan, dikkatle bakıyorsunuz. Her bir katının yüksekliği iki metre altmış santim olan altı katlı bir bina. Yani şöyle bir bina var. Şöyle bir binamız var. Binamıza şöyle de bir çatı yapalım. Ve binamız altı katlı. Böyle bir binamız var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Heh. bir, iki, üç, dört, beş, altı katlı bina. Bu binanın her katının yüksekliği, yani bir katının şu yüksekliği iki metre altmış santim. Aynı yükseklikten kaç tane var arkadaşlar? altı tane var. altı tane iki metre altmış santim var. Toplam yüksekliği ne kadardır? Bakın ne kadardır demiş ama ne kadar santimdir ya da ne kadar metredir dememiş maalesef. Biz bunu santim cinsinden söyleyelim. Kaç santim olduğunu söyleyelim. Şunu atalım. Bakalım. iki metre altmış santim altı ile çarpacağız. Hepsini metre santime çevirelim. iki yüz altmış santim. bir metre, bir katının yüksekliği, yani şu katının yüksekliği iki yüz altmış santim. Bundan altı tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere iki yüz altmış. altı kere iki yüz altmış. Şuraya yapalım altıyı. Heh. Evet. altı kere iki yüz altmış. altı kere sıfır, sıfır. altı kere altı, otuz altı. Elde var üç. altı kere on iki, üç de elde on beş. Evet arkadaşlar. Sonuç santim. Eğer bunu metre cinsinde yazarsak on beş metre, biliyorsunuz son iki santimi santime ayırıyorduk son iki adımı. on beş metre altmış santim arkadaşlar. Demek ki binanın yüksekliği on beş metre altmış santim olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimizin onuncu ve sonuncu sorusuna geliyoruz. Bu videomuz onuncu soruda bitecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda diğer sorulara devam edeceğim. Evet. Bir rafın genişliği, bir rafın genişliği, bir rafın genişliği Bir rafın genişliği üç metredir. Yani şöyle bir kitaplık rafı düşünün arkadaşlar. Burası üç metreymiş. Genişliği, rafın genişliği üç metreymiş. üç metre. Hemen şekil çiziyorum bakın. üç metre. Bu rafa yirmi beş santim genişliğinde yan yana kaç kutu sığar? Yani buraya yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş şeklinde kitaplar koyacağız. Ama her biri yirmi beş santim. Bunların her biri yirmi beş santim olacak. Yani ne demek bu? üç metrelik rafı yirmi beşer santim paylaştıracağız. Öyleyse bizim rafımızın boyu üç metre demiştik ama araya koyacağımız kutular yirmi beş santim. Dedik ki cinsi aynı olacak. Her iki tarafta aynı cinsten olacak. Burayı metreye çeviremeyeceğimize göre santimi metreyi santime çevireceğiz. O zaman hemen üç metreyi iki basamak aşağı inerek üç yüz santim yapıyorum. üç yüz santimi de yirmi beşer yirmi beşer bölümler ayırıyorum ki her yirmi beşe bir kutu sığsın. Evet. üçün içinde yirmi beş yok. otuzun içinde yirmi beş bir defa. Bir kere yirmi beş, yirmi beş. Evet arkadaşlar. sıfır, burası on olur. on, burası ikiye düşer. ondan beş çıktı beş. üçten iki çıktı. Şey, burada iki kalmıştı. ikiden iki çıktı sıfır. Evet arkadaşlar. Elimizde bir tane şu kaldı. Onu da indiriyorum. elli. ellinin içinde yirmi beş. iki tane. iki kere yirmi beş. elli. Ve böylece demek ki yan yana on iki tane kutu koyarsak ve her kutunun arasında yirmi beş santim olursa on iki kutu, kutu sığarmış üç metrelik rafa, üç yüz santimlik rafa on iki tane kutuyu yirmi beş yirmi beş dizebilirmişiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz uzunluk ölçülerinde problem çözme idi. on soruluk bir video hazırlamıştık. Bu son sorumuzdu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.